İncirlik üssü kapatılsın! İncirlik üssü kapatılsın! Ankara'ya gelme! Katil Blinken Ankara'ya gelme! Katil Blinken Ankara'ya gelme!
Katillerin yuvası!
İşte burası katillerin yuvası. Burası katillerin yuvası. İşte burası katillerin yuvası. Katillerin yuvası. İşte burası katillerin yuvası.
O yüzden. Katil İsrail!
Savaş değil soykırım. Katil İsrail! Savaş değil soykırım. Katil İsrail!
Değerli basın mensupları, işgal edilen topraklarını savunmak, mal ve can güvenliklerini korumak amacıyla yedi Ekim sabahı Hamas'a bağlı İzzettin El-Kassam Tugaylarının işgalci İsrail'e karşı başlattığı Aksa Tufanı operasyonu ile sanki İsrail-Filistin çatışması ilk defa HAMAS saldırısı ile başlamış gibi A B D, İngiltere, Almanya, Fransa, Yunanistan gibi batılı ülkeler ve onların işbirlikçilerinin yetmiş beş yıldan beri İsrail'in yaptığı işgalleri, ilhakları, zulüm ve işkenceleri yok sayarak meşru savunma hakkını kullanan Hamas'ı terörist ilan etmeleri, katil İsrail'in yanında saf tutmaları iki yüzlü ve çifte standartlı olduklarının açık göstergesidir.
Kahrolsun küresel emperyalistler!
Kahrolsun küresel emperyalistler! Kahrolsun küresel emperyalistler!
yedi Ekim'den itibaren Siyonist İsrail'in yaptığı en kanlı, en hukuksuz ve en insanlık dışı saldırılar ile Gazze'de sözün bittiği, yaşananları dilimizin ifade etmekte aciz kaldığı, sabır taşının çatladığı, bıçağın adeta kemiğe dayandığı bir noktaya gelinmiştir. Havadan, karadan, denizden yapılan saldırılarla dört bine yakın bebek, iki bin beş yüzden fazla kadın olmak üzere on binden fazla insan öldürülmüştür. otuz binden fazla Filistinli de yaralanmış veyahut da sakat bırakılmıştır. Şunu ifade etmek isterim ki sanıldığı gibi Gazze sadece Filistin Öldürülmemiştir. Filistinliler ile birlikte insanlık öldürülmüştür. Yerle bir edilen bina
Savaş değil soykırım. Katil Amerika. Ülkemizde katil istemiyoruz.
Filistin'de Siyonist İsrail askerleri tarafından meskenler, sivil yerleşim alanları, hastaneler, camiler, kiliseler, okullar, ekmek fırınları, resmi kurumlar, mülteci kampları, savaşlarda kullanılması yasak olan fosfor bombaları ve roket atarlar ile yerle bir edilmekte, enkazların altından cesetlerin çıkarılmasına, yaralıların hastanelere ulaştırılmasına dahi müsaade edilmemektedir. Gazze'ye ulaştırılmak üzere gönderilen ilaç ve temel gıda maddelerinin şehre girişlerine izin verilmemekte, şehre akaryakıt girişinin durdurulması sebebiyle santrallerden elektrik yüzlerce bebekler, doğum yapan kadınlar şehirde ölüme mahkum edilmekte, şehirde sular akmamakta, hastanelerde sağlık hizmetleri verilmemektedir. Ölüm riskiyle karşı karşıya kalan bebekler, doğum yapmakta olan beş bine yakın kadın ölüme terk edilmektedir.
Filistin halkı yalnız değildir.
Ne yazık ki Filistin'de yaşanan insanlık dışı vahşet ve soykırım karşısında İslam ülkelerinin devlet başkanlarından kuruluş amacı Filistin topraklarını işgalden kurtarmak ve özgür Kudüs'ü inşa etmek olan coğrafi alan alanı, ekonomik durumu, insan kaynakları bakımından Birleşmiş Milletler'den sonra en hacim itibarıyla dünyanın en büyük teşkilatı olan İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan vahşeti durduracak yürekli bir adım atılmamaktadır.
Birleşmiş Milletler, O E C D, A B Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Konseyi, NATO gibi uluslararası kuruluşların suskunluğu hala devam etmektedir.
İnsanlık onuru İsrail'i yenecek.
yetmiş beri ölümle, zulümle, işkence ve aşağılanmayla karşı karşıya kalan, toprakları işgal, işgal edilen, anaların babaların gözleri önünde çocukları, çocukların gözleri önünde anaları babaları öldürülen, şu anda hayat memat mücadelesi veren Filistin halkı yalnızlığa terk edilmektedir. Daha doğar doğmaz kendilerini savaşın içinde bulan, gözlerinden yaş yerine kanlar akan, neşeyi, sevinmeyi, gülmeyi unutan, her an tepelerine atılacak bombaların endişesiyle gözleri uyku tutmayan Filistinli çocukların ahlarını, feryatlarını dikkate almayanlar bu soykırımın işbirlikçileridir.
Bebeklerin katili, katil Amerika.
Bu vahşet batılı ülkelerin çocuklarına yapılsaydı acaba sessiz kalabilirler miydi? Bu kadar hissiz, bu kadar ruhsuz, bu kadar acımasız olabilirler miydi? İşte Vahşi Batı'nın insan hakları, çocuk hakları, kadını hakları ve özgürlük anlayışları bu. Yeryüzünde savaşları önlemek ve barışı sağlamak üzere kurulan Birleşmiş Millet tarafından, Birleşmiş Milletler tarafından alınan kararlar mazlumlara yapılan zulümleri önlemek için değil, zalimlerin güvenliğini sağlaman için, sağlamak için almaktadır. Lübnan'a gönderilen barış gücü ile Hizbullah'ı kuşatma altında tutularak Siyonist askerlerin rahatça Gazze üzerine salınmaları sağlanmaktadır. Bu yüzden havadan, karadan, denizden yapılan Siyonist saldırılarla bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar vahşice katledilmektedir. Onun için Filistin'de ana olmak, baba olmak, çocuk olmak ve hatta insan olmak zor.